Orospu çocuğu.
Kahraman Fuarı, çizgi roman hayranları, karakter oyuncuları, oyuncular için yılın etkinliği.
Orospu çocuğu. Orospu
Kahramanları eğer seviyorsanız bunu kaçırmak suç olur. Bu yılın şeref kahramanı 8. Jade olacak.
Bu o.
Orospu çocuğu.
Hala biraz paslısın ha?
Seni beceriksiz küçük.
Orospu çocuğu.
Shenwu. Tabut kalkanı. Zuçue. Antalya.
Ben değilim ki.
Parça ayrı.
Bir akşam da rahat dur, bir akşam rahat dur, rahat. Piç, amına koyduğumun piçi. Bak piçi görüyor musun? Bak orada yarrak gibi durdu, şişti kaldı.
Karanlık parçası dönüş ışığı. Sadece görevimi yapıyordum.
Bayan Armor, müsaitseniz eğer.
Orospu
Sana.
Senin kafanı sikeyim.
Seni seviyoruz Jade.
Bu şapşalların hepsi Jade ateşine kapılmışlar.
Yoksa sen kıskançlıktan mı morardın?
Aslında kızardım diyebilirim. Al sana kelime oyunu.
Favori bir kahraman.